Biz e, yarı yıl tatilini boş geçirmemek uğruna bir ay öncesinde Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığı Denetimli Serbestlik Müdürlüğü ne müracaatta bulunduk. Sağ olsun kendileri e, olumlu karşıladılar ve bize okulumuzun dış cephesini boyatmak uğruna e, bir ekip ayarladılar ve pazartesinden itibaren bu ekibimiz çalışmaya başladı. İnşallah bu hafta içerisinde okulumuzu yeni bir görünüme kavuşturmuş oluruz. Bizlere bu desteği veren Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığı nezdinde e, Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'ne ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Okul Aile Birliği olarak boyayı aldık. E, masraflar bizden, işçilik onlardan.
Peki memnun musunuz? Nasıl gidiyor?
Çok güzel, çok güzel. Gerçekten emeklerine sağlık. İyi bir ekip olmuşlar, güzel. Ekibin başındaki usta diğerlerini yetiştirmiş. Gerçekten yetişmiş olduğunu ve topluma e, yeni bir meslekte atılacaklarını düşünmek çok güzel bir şey. Yani faydalı bir iş yapıyorlar bana göre. Çok güzel. Ben bunu gördüm, sevindim. Okulumuz biraz daha ana renkleri vurduk şimdi. Ee, ara renkleri cıvıl cıvıl olacak. İlkokula yakışır bir e, renk oluşacak.